Merhabalar değerli izleyenler, Ne Konuşuldu programıyla karşınızdayız. Ee, seçimden önceki son Ne Konuşuldu programını çekiyoruz. Ee, seçime bir haftadan az bir süre kaldı. Ee, Siirt'teki seçim hareketliliğini son defa Ne Konuşuldu programında konuşacağız Yusuf Eren'le beraber. Ee, gündemimize aldığımız konulardan ilki Mervan Gül'ün Baykan ziyareti sırasında yaptığı açıklamaydı. M H P'ye giden her bir oy diğer partiye giden oydur diye bir açıklama yapmıştı. E, bu haber, bu konuşma ulusal basında da e, geniş yer buldu. Ana haber bültenlerinde, gazetelerde ve ajanslarda e, sıkça yer bulan bir haberdi bu haber. E, Ne Haber'in gündeme getirdiği bir haberdi. Bununla ilgili konuşacağız. Öncelikle başlayalım istersen bu konuyla.
Merhaba yeniden. Ee, şimdi şöyle, e, biz burada ülkenin e, gündemini değil, şehrin gündemini konuşuyorduk. Şehirde yaşanan gelişmeleri aktarmaya çalışıyorduk. Bu hafta öyle bir e, şey oldu ki Türkiye'nin gündemine oturan bir meseleye şahit olduk. E, aslında e, memleketteki gazeteciliğin ne durumda olduğunu da bir daha bir özetlemekte yarar var diye düşünüyorum. Yani şöyle, e, biz defalarca gazetecilik nedir, nasıl yapılır ve nasıl yapılması gerekir defalarca konuştuk. En azından bu konuda bir bilinç olması gerektiğini düşünenlerdeniz. O yüzden zaten biz bu yola çıktık ve bu işi yapmaya çalışıyoruz. Ee, şurada şunu fark ettik ki yani bir e, milletvekili adayı nerede ne konuştuğuna dikkat etmeli, ettiği, e, konuş, yaptığı konuşmaları da her an gündem olabilecek şekilde konuşulmalı. E, ne yazık ki memlekette öyle bir gazetecilik yoktu. E, bugüne kadar hiç e, şahit olunmamıştı. O yüzden herkes her yerde rahatlıkla konuşabiliyordu. Burada şu farkı gördük. E, ne haber haberlerini doğru, tarafsız bir şekilde yapmaya devam ediyor. Ve bu da gündem oldu. Olacaktı da yani. Ve şu an genel başkanlar düzeyinde bu konu konuşuluyor.
Erdoğan'ın da bir açıklaması oldu bununla.
Buna benzer, yani tam olarak öyle mi, yani bunun için mi açıklama yaptı bilinemez ama o ara gündemde bu olduğu için otomatikman buna mal oldu.
Evet, üzerine yapılması biraz manidardı aslında.
Öyle tabii, yani şimdi şöyle e, haliyle bu anlamda ciddi tepkiler oluştu. Hala konuşuluyor bu arada. Her ne kadar üstü örtülmeye çalışılsa da, şehirde gündem çok hızlı değişse de, ülkede gündem çok hızlı değişse de e, hala konuşanlar var, hala rahatsız olan bir kesim var, hala bu durumdan e, doğru olduğunu düşünenler var. E, bu yorumlama kısmı bize düşmez. Biz sadece haberimizi yapmakla yükümlüyüz. E, takdir kamuoyunundur, yorum yapma e, lüks kamuoyuna aittir. Ama biz burada şöyle değerlendirelim bu olayı. Yani e, aday olduğu süreçten itibaren AK Parti adayının, birinci sıra milletvekili adayının e, aday olduğu günden itibaren E, bir şekilde böyle bir medyadan uzak tutma. Bir şekilde bir hani tamam çok fazla etliye sütlüye dokunmayalım ama şu süreçte bir vekilimizi nasıl çantada keklik garanti çıkarıyoruz. Hani şu süreci bir atlatalım'a e, yönelik bir çalışma, hummalı bir çalışma vardı. E, biz e, gazeteci olarak defalarca e, zaten bunu gündeme getirmeye çalıştık ki ya a, sizinle alakalı su problemiyle alakalı bir sürü bir söylenti var. Çıkın bunu bir kamuoyuna açıklayın. Yani neyin nesidir? Kaldı ki bunu biz e, defalarca teklif etmemize rağmen mesela e, şeye programımıza katılmadılar. Çünkü e, zannediyorum yönlendiren ekip, yani vekil adayından ziyade onu yönlendiren ekibin beceriksizliği. Yani dedim ya, bu anlamda gerçekten bu propaganda sürecini yürütecek ekibin böyle bir e, belli bir beceriye sahip olması gerektiğini düşünüyorum. E, sağdan soldan topladığınız böyle işte adı geçen e, bazı işte kurum kuruluşlarda da çalışan müdürlerin böyle bir iki e, hamlesiyle olacak iş değil. Bakın böyle patlıyorlar. Konuşmasanız da konuşturuyorlar. İnsanlar tüm ülkede sizi konuşturdular. Yani siz istediğiniz kadar kameralardan kaçın, istediğiniz kadar kamuoyuna cevap vermekten kaçının. Kamuoyu gelir hesabını sorar. Bugün sormasa yıllar sonra sorar. Bazı şeylerin arşiv değeri vardır. Yani bu konuşma sadece şu bir haftaya mal olmadı. Belki yıllar sonra bile dönüp o adama aynı soru sorulacak. Siz daha önce böyle bir açıklama yaptınız diye. Yani bir siyasetçinin söylemlerine gerçekten dikkat etmesi gerektiğini bir kez daha anlamış olduk ama ben şunu söylemeye çalışıyorum. Ya bizim programımızdan kaçarak, çekinerek, yanlış yönlendirilerek daha doğrusu ya da toplumla bu kadar e, bir araya getirilmeyerek bir seçim kazanması mümkün değildir.
Kesinlikle.
Yani bu anlamda artık bunun bir sosyal medyanın gücünün farkına varmadılar. Yanlış yaptılar. Yeri geldi karşı rakibinize de zaten malzeme verdiniz. Dün e, biliyorsun bir e, Yeşil Sol Partisi'nin bir mitingi vardı Siirt'te.
Evet.
Zaten e, onları da konuşacağız ama yavaş yavaş artık e, hani son düzlüğe girildi. E, siyasi partiler son propaganda süreçlerini yürütüyorlar. Son mitingler mesela e, yarın da bir Ali Babacan e, halk buluşması var. Bugün de bir Binali Yıldırım Başbakan, e, eski Başbakan, şimdiki Genel Başkan Yardımcısının Siirt ziyareti var.
Bugün de Binali Yıldırım'ın
Bu da önemli. Yani partisel açıdan önemli. Şunu söylemeye çalışıyorum. Siz konuşmasanız da rakibiniz gelip sizin hakkınızda konuşur. Dün çıktılar mitingde Yeşil Sol'un birinci adayı, o da daha önce belediye başkanlığı yapmış Tuncer Bakırhan çıktı dedi ki bir avuç suya muhtaç olduğunuz günleri unutmayın.
Tuncer Bakırhan.
Siz bir avuç suya muhtaç olduğunuz günleri söylemini neden rakibinizin eline böyle malzeme olarak verdiniz?
Bu arada şöyle araya gireyim.
Burada açıklık getirmeleri lazım.
Mer- Mervan Gül de diyor ki işte su Siirt'teki su problemini ben çözdüm. Ama bunu kamuoyuna söylemiyor.
Tamam işte bunu anlat anlatabildi mi?
Problem işte bu. İşte anlatamıyor yani.
Anlatabildi mi? Peki ben şöyle söyleyeyim. Ne Haber Ajansı'nın e, YouTube kanalında hepsi var. Açıp e, aylar aylar öncesine kadar da gidelim. E, bizim bin, binlerce insanla konuştuğumuzu herkes bilir, görüyor. Sahadayız, sokaktayız. Hatta bir adaydan daha fazla e, şeye temas ettiğimizi düşünüyoruz. En azından mikrofonu uzattık. E, büyük ekseriyeti bu su sorununu onların çözdüğüne inanmıyor zaten. Yani siz kime kime inandırıyorsunuz? Şimdi demin söyledim ya, beceriksiz bir ekibin oturup e, seçim propagandası yürütmesi işte burada şey olur.
Aslında
Belki de bir milletvekiline mal oldu.
belki hatta şöyle yani şimdi havaya giriliyor. Biz biri zaten aldık. İki sıra. Sıra iki de hadi çalışalım. Üçü de hani biraz böyle iyimser zorlasak alırız'a getiriyorlar.
Zorlasak alırız.
Arkadaş bu şöyle olmuyor ki. Yani bu işin bir matematiği var, bu işin bir sahada yansıması var. Efendime söyleyeyim bu işin bir medya ayağı var, propaganda süreci var. Hangi adayla sen neyi alıyorsun? Yani böyle herkes çıkıp alkışlarsa şak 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 yaşasın, var ol başkan, iyi ki varsın vekil. E bu iş öyle olmuyor. Birilerinin çıkıp orada hayır hayır sahada başka bir şey konuşuluyor.
Sadece çevresindeki üç beş kişiden ibaret görülüyor.
Şimdi sahada başka bir şey konuşuluyor denebilmesi lazım. Şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum. Yine yineliyorum. Bu beceriksiz ekibin e, maalesef kötü yönettiği sürecin tablosunu gördük. Şimdi e, açıkçası son program aslında benim niyetim şuydu. Çıkıp böyle herkesin mutlu olabileceği bir konuşma yapalım. Sen de kazanıyorsun, sen de kazanıyorsun.
Aynen öyle.
Ve aha, görünen o ki sen de kazanıyorsun ama bir bakıyoruz altı tane vekil varmış Siirt'te meğer.
Aynen.
Yani M H P'de kazanıyor, Bağımsız da kazanıyor, C H P'de kazanıyor, işte Yeşil Sol da kazanıyor, AK Parti de kazanıyor. Hatta AK Parti ikiyi üçü zorluyor, Yeşil Sol üçü götürmüş zaten, hayırlı olsun. Bakıyoruz memlekette vekil kaynıyor. Her aday olan vekil olmuş gibi bir durum var. Şimdi ama bu işin bir matematiği var, bu işin bir gerçek bir yönü var. O yüzden hani şunu söylemekte yarar var. Ee, AK Parti'ye yüklenmiş gibi olmasın. Diğer partiler için de söylüyorum. Bu süreci başarılı bir şekilde yönettiklerini düşünmüyorum. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla olsun. Hiçbir e, şeyde propaganda yapıcılar e, bu süreçte gerçekten böyle bir fark atacak bir hamle yapamadı. Ben onu söyleyeyim yani açıkçası. Kim de alınıyorsa, güceniyorsa gücensin, dört gün sonra, beş gün sonra zaten herkes evinde oturmaya devam edecek. Biz yine işimizi yapmaya devam edeceğiz. Yani bu ne konuşuldu programı e, uzun bir süredir devam ediyor. Devam da edecek yani. E, başımıza bir iş gelmediği müddetçe, ölmediğimiz müddetçe biz bu işi yapacağız yani. Görünen o. Biz e, şehirde yaşanan gelişmeleri e, haftanın bitiminde değerlendirmeye çalışıyoruz. Ne oldu, ne bitti? Bugün gündem seçim gündemi konuşuyoruz. Tahmin yürütmek ya da e, ne bileyim belli bir yerlere yer almak için yapmıyoruz ki biz bu işi. Zaten olanı biteni konuşmak durumundayız. Konuşacağız da. Şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum. E, korkanların yapabileceği bir iş değil bu iş. Hem gazetecilik hem siyaset. İkisi de aslında birbiriyle biraz bağlantılı.
Evet.
Yani korkuyorsanız yapmayın arkadaş bu işi. Ne kadar kaçarsanız kaçın eninde sonunda gelip sizi buluyor. Buldu da. Ufacık bir talihsiz bir açıklamanız bütün ülkeye mal oldu. Yarın bir gün de karşınıza çıkacak. Hatta buna bir de cevap verildi biliyorsun.
Evet. M H P tarafından bir cevap geldi buraya.
Yani cevap verildi. O da bir de
Ve tek cevabı da ne haber aldı onu da belirtelim.
onu da söyleyelim evet kesinlikle çünkü e, bir yandan gurur verici bir yandan da üzüntü verici bir durum var.
M H P tarafından.
Onu da bir hemen söyleyeyim. Çok uzattım lafı biliyorum. E, açık konuşacağım. Meslektaşlarım hiç e, darılmasın, gücenmesin. Meslektaş diyorum ama bazıları değil maalesef. E, gazetecilik tanımını biraz önce yaptık ya, ne yapılması gerekiyor, nedir, ne değildir.
Evet.
E, maalesef Siirt'teki gazeteler, gazeteciler ne haberden besleniyor arkadaş, var mı böyle bir şey? Yani sizin kendi haberinizi yapma, kendi kaynağınıza ulaşma gibi bir beceriniz, lüksünüz yok mu ki de ne haberin haberlerini alarak bir yerlere varmaya çalışıyorsunuz? Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Biz uğraşmışız, gitmişiz, adaydan röportaj almışız, geri cevap almışız, efendime söyleyeyim ulaşmışız, telefonlaşmışız vesaire. Bu süreci biz hani Olan bir normal bir gazeteci gibi yürütmüşüz. E, bizim haberimiz e, ülkenin tamamına mal olmuş. Bir sonraki açıklama da, yani karşı tarafın açıklaması da yine ülke gündemine düşmüş. Ben birkaç gazetede falan da gördüm. Takip ediliyor demek ki, yani bu böyle bir yanı da var. E, şundan emin olmak lazım. Siirt'te gazetecilik yapan e, çok az sayıda insan var. E, bunların kıymeti bilinmesi lazım. Bunlara hani ya biz bunları susturalımla olacak iş değil. Bugün bizi sustururlar, yarın başkaları çıkar yine konuşur. Yani her biriyle uğraşmaya değmiyor. Uğraşamazsınız da. Bu memlekette birileri gerçekleri konuşacak, bu memlekette birileri gerçekleri yazacak arkadaş yani. Bunun lamıcımı yok. Bugün ben yazmam, yarın sen yazarsın. Ee, şu an kameranın başında olan arkadaşlarımız da günün birinde yetişip bunları yapacaklar.
Şöyle bir şey var. E, susturmaya çalışanlar yarın öbür gün susmayanlara muhtaç olabilirler. Yani öyle bir durum da var.
Daha önce çok kez başımıza geldi. Şimdi e, daha önce bir mağduriyet yaşanmış. Hani bir mağduriyeti dile getirmişiz. Bir ortada bir mesele var. Bürokrasi noktasında söylüyorum. Bir kurumda bir problem var. E, sessiz kalmışlar. Biz bunun haberini yapmışız. Sonrasında aynı o sessiz kalan kurum kuruluş yetkilisi, müdürü her neyse ertesi gün gelmiş demiş ki ya ben böyle bir mağduriyetim var, benim haberimi yapar mısınız? Dönüp dolaşıp yani gerçek gazeteciliğe muhtaç olunan bir dönemden geçiyoruz. Şimdi seçim dönemi malum biraz ortamda artık yavaş yavaş gerilmeye başladı belli ki. Adaylar birbirleriyle e, yarışıyorlar. Bir yandan e, toplumda da bunun bir karşılığı var. Çok fazla böyle üstelemeden kalmış burada e, altı gün zannediyorum. Şu altı günü de geçirip e, yine normal akışımıza, rutin haberlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Kaliteli gazetecilik e, örneği sergilemeye devam edeceğiz. Özel haberler çalışıyoruz. Burada ciddi bir ekip var, hummalı bir çalışma var. E, herkes bir işin ucundan tutmaya çalışıyor. Bu anlamda kıymetli buluyorum. E, ama dediğim gibi yani şu an e, kim vekil olur, kim vekil olmaz, kim nerede ne yanlış yapmış bunlar artık tartışmak için çok geç kalındı. E, sadece biz genel bir toparlayalım istedik. Siirt'te seçimde çok bir şey değişeceğini zaten düşünmüyorum ama e, şu anki tabloda herkes kötü bir e, seçim süreci geçirdi diyebilirim. Herkes. Yani şurada şu başarılıydı diyebileceğim bile çok istisna örnek yok. Gerçekten şu, şu aday ya da şu parti aa, ne kadar iyi bir süreç geçirdi. Keşke bunu da söyleyebilseydik.
Ben yani açıkçası bazılarından bir atak bekliyordum ama e, seçim sürecine girildiği zaman adaylar açıklandıktan hemen sonra ama beklediğim gibi olmadı. Yani hemen hemen hepsi bekle, beklentilerin altında kaldı diyebilirim. İstersen diğer konuları da konuşalım, yavaştan toparlayalım. E, Mithat Sancar'ın bir e, mitingi oldu dün Siirt'te. Orada Tuncer Bakırhan da konuştu. İşte yirmi iki yıldır yapılmayan şeyleri e, bizi seçerseniz tekrar yapacağız diyorlar.
O da yanlış. Şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Şimdi
Mesela bir işsizlik sorunundan veya e, Siirt Kurtalan yolundan bahsetti mesela. Çinko fabrikasından bahsetti. Siirt'te yirmi iki yıldır bazı şeylerin çözülmediğini ama işte bu dönem seçilirsek çözeriz dediklerini belirtti.
ya ben biraz aslında sert konuşmamak için kendimi zor tutuyorum ama şunu da söyleyeyim.
Evet.
Ee, bu memleketteki bu sorunları milletvekili adaylarından önce gazetecilerin konuşması gerekmiyor muydu?
Evet.
Siirt Kurtalan yoluyla alakalı bu son beş yıla bir bakalım. Sadece beş yıla bir milletvekili dönemi sürecine bakalım.
Kaç tane gazeteci kaç kere gündeme getirmiş? Açalım hepsinin siteleri var, arşivleri var.
Böl- bölgeden ve Türkiye'den gazeteciler de bunu daha fazla gündeme getirdi bu arada.
Yani sadece ya şimdi sen
Yani İstanbul'dan veya Diyarbakır'dan veya Batman'dan gazeteciler gelip Siirt Kurtalan yolunun haberini yapıyor. Ama Siirt'teki çoğu gazeteci bunu es geçiyor.
sen konuşmazsan siyasetçi konuşur. Ya da malzeme çıkar. Şimdi biz yaptık. O konuda vicdanımız rahat.
Evet.
Akşam başımızı yastığa koyduğumuzda diyoruz ki ya biz bugün
Neredeyse Siirt'te bu üç yıllık ne haber sürecinde değinmediğimiz konu kalmadı. Değinmediğimiz sorun kalmadı.
belki vardır, belki vardır. Ona da zaman gelecek.
Neredeyse yok diyebilirim yani.
Zaman gelecek değiniriz belki. E, ya da göze çarpar. E, ufak tefek konular bile olsa mutlaka gündeme getirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden e, vatandaşın da bize şeyi dönüşü çok iyi, çok mutlu oluyoruz.
Evet.
En ufak bir problemde bize diyorlar ki ya siz bir bunu gündeme getirir misiniz? Kimse gündeme getirmiyor. Bu anlamda hem gurur verici hem üzüntü verici dedim ya. İkisi, iki duyguyu bazen bir arada yaşıyoruz ama şunu söyleyeyim özetle. Yani sen konuşmasan da günün birinde adam biri gelir konuşur. Geçen senelerde işte genel başkanlar düzeyinde ziyaretler oldu Siirt'te. Ali Babacan geldi, yol sorunu söyledi. Ahmet Davutoğlu geldi, uçak sorunu söyledi. Söylüyorlar abi, sen söylesen buradaki gazetecileri üç beş kuruş vererek sustursan da o adamlara gelip orada bunu konuşacaklar yani. Bunun böyle lamıcımı yok. Onu söylüyorum. Yani özetle dediğim gibi korkarak yapılabilecek bir meslek icra etmiyoruz. Siyasetin de öyle olması gerektiğini düşünüyoruz. Bürokrasinin de böyle olması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi yerde e, yani dedim ya biraz hani kelimelerimi seçerek kullanmaya özen göstereyim. Ee, bazı bürokrasideki bazı adamların e, ya acaba hükümet değişirse ama benim koltuğuma bir zarar gelir mi diye böyle bir hummalı çalışması var. Onu da görüyoruz. Çok merak edenler varsa gelsinler bizzat isim vereyim. Şimdi isim vermek, telaffuz etmek doğru olmaz. Acaba hükümet değişirse benim koltuğum elimden gider mi? Ya da benim bugüne kadar kazanımlarım, iş adamları için de söyleyelim, benim bugüne kadarki kazanımlarımdan başına bir, bir iş gelir mi? Ya da tam karşı cenahta ya bu hükümet gitmezse işte benim e, artık burada kalma gibi bir şeyim yok, zarar görürüm vesaire. Bu tür korkular, kaygılarla yapılacak bir şey değil. Yani gerçekten bu ülkenin selametini düşünerek konuşulması gerekiyor. Biz e, bu memleketin faydasına çalışmaya çalışıyoruz. Bunun için e, buradayız. E, yarın kimin geldiğinin bizim için hiçbir önemi yok. Yarın seçim sonuçları açıklanacak. Kimse kim arkadaş, biz işimizi yapıyoruz. E, hükümet değişse bu defa onların eksikliklerini gündeme getireceğiz. Yeni hükümetin eksikliklerini. Hükümet yerinde kalsa biz yine aynı işimizi yapmaya devam edeceğiz. Bu yüzden hani böyle farklı yerlere çekmeden gerçekten gazetecilik yapmanın ne kadar kıymetli olduğunu şu günlerde daha da iyi anlıyoruz. Yani belki soruna ya da gündeme getirdiğin şeye karşılık olmayabilir ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bu mitingler yapılıyor şimdi son şeyler. Ali Babacan da yarın gelecek. O da bu arada uçak seferinden dolayı ya da hava muhalefetinden dolayı iptal edildi, bir gün ertelendi. Çünkü onlar da güvenmiyorlar, Siirt Havaalanı'nın çalışıp çalışmayacağını bilmiyorlar. Diyorlar ki ya bugün sağanak yağış gösteriyor. Meteoroloji de.
Muhtemelen inemeyeceğim demiştir.
Meteoroloji ya şimdi <laughs> ya o kadar komik bir şey ki. Abi liyakat bozulmuş.
Meteoroloji sağlıklı veri veremiyor.
Evet.
Yani normal şartlarda bilimsel düğün, evet.
Geçtiğimiz günlerde gündem olmuştu. Kendi çocuğunun düğününde yağmur yağacağını bilmiyordu mesela.
Bir, yani Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden biliyor.
Evet.
Yani şimdi öyle bir şey ki orada da liyakat tamamen bozulmuş.
Evet.
E hal böyle olunca meteoroloji müdürü ne zaman yağ, yağmur yağıp yağmayacağını bilmiyorsa e bir siyasetçinin bilmesini de çok beklememek lazım. Ona da bakıyorlar ki hava durumunda böyle gösteriyor. En iyisi biz ertesi gün alalım programımızı diyorlar. E, bakıyoruz günlük güneşlik şu an.
Evet.
Ama uçak indi mi bilmiyoruz. Yani dün de öyle bir benzer bir durum oldu. Bu havaalanı sorunu gündemde. Ya havaalanı sorunu şimdi bir adaylar da birbirleriyle çelişiyorlar bu arada. Şimdi çok bu gündeme getirilmedi, görülmedi ama şunu söylemeye çalışıyorum. AK Parti'nin ikinci sıra milletvekili adayı Fevzi Sevgi diyor ki Kurtalan Havaalanı yapacağım. Ama birinci sıra adayının hiç öyle bir söylemi yok. Dikkat ettiniz mi?
Evet.
Yani o Kurtalanlara yaranmaya çalışıyor, öbürü Siirtlere yaranmaya çalışıyor.
Birbirinden kopya
Hani kim nereden ne koparır?
Evet.
Arkadaş bu böyle olmaz ki. Yani doğrucu politikalarla gerçekten yapılabilecek projelerle halkın karşısına çıkmak gerekiyor. Şimdi bütün siyasetçiler dedi ki havaalanı problemi var. Şehirde uçak inmiyor, kalkmıyor. Yılların, yılların sorunu dedi.
İktidarı da söyledi, muhalefeti de söyledi.
Mesela muhalefet C H P adayı da konuştu. Arkadaş senin bir şeyin var mı? Bir çözüm önerin var mı? Ya havaalanı yerini taşıyacağız gibi bir söylemi yok.
Evet.
Ya da havaalanı nasıl revize edecek?
Aslında şu, şu seçim, şu seçim şu sürecinde şu dikkatimi çekti. Özellikle muhalefette. Yani sorunlar defalarca gündeme getirildi. Yani Siirt'teki bütün soruları herkes zaten artık biliyor.
Çözüm. Çözüm konuşmuyor.
Yani muhalefet de biliyor, iktidarı da biliyor. Ama ne muhalefetten ne iktidardan buna bir çözüm önerisi veya bununla ilgili ne yapacağı ile ilgili bir şey duymadık.
Yani ben şöyle söyleyeyim sana. Çözüm yok, evet. Bir de bazıları böyle alınıp darılıyorlar.
Yani iktidara gelir sonra bakarız gibi oluyor.
Ben çok e, geri dönüşler aldığımızda bizim bu programımızın demek ki bir etkisi varmış ki konuşuluyor. Ya da birileri tarafından izleniyor, dinleniyor. Kıymetli bulunuyor. Bu da bizi için çok saygı, e, yani saygı duyulacak bir şey. E, ben çok kıymetli buluyorum her izleyeni, her dinleyeni. E, hepsine de sonsuz teşekkür ediyorum ama şunu da söyleyeyim. Alınıp darılan gücenen de var. Biz burada yorumluyoruz. Gündemi değerlendiriyoruz kendimizce. Bu bizim penceremiz.
Evet.
Yani sizin pencerenizden bakmak zorunda değiliz. Yani e, bu anlamda darılmaca, gücenmece de olmasın. Bunda bir hazır seçim varken e, şu kırgınlıklar, dargınlıkları da bir kenara bırakalım. E, birileri diyor ki ya işte siz bizi kötülediniz ya da işte siz bizi şöyle yaptınız falan. Bizim burada ne kimseyi övme, ne kimseyi kötüleme gibi bir derdimiz yok. Senle ben oturmuşuz. İnan böyle hiç hazırlık da yapmıyoruz. Oturup burada böyle sohbet ediyoruz.
Aynen öyle.
Ne yapılabilir? Bazen hatta istemeden ağzımızdan çıkan laflar da oluyor belki, e, dozunu kaçırıyoruz. Ya buralarda yani kimsenin alınıp darılması, gücenmesine gerek yok. Olanı konuşuyoruz. Seninle aynı fikirde olmayabiliriz. Ama e, çoğu zaman tartışıyoruz da biz bazı konularda birbirimizle.
Evet.
E, bu yüzden hani bunun bir tartışma programı olduğunu, yani bunun bir gündem değerlendirme, yorumlama programı olduğunu unutmayalım. Yani bunu bir haber gibi anlayan insanlar da var bu arada.
Evet.
Ya siz haber yapmışsınız böyle demişsiniz. Bu, bu aday hakkında böyle konuşmuşsunuz. Arkadaş bu haber değil ki. Ya daha haberle programın ayrımına varamayan insanlar ki bunlar Üst düzey kişiler yani şeyde değil.
Çünkü şöyle, şöyle bir şey oldu gazetecilik yıllar içerisinde. İnsanlar kendi kişisel görüşlerine haberlerde yer verdikleri için aslında o birbirine karıştı.
Evet.
Yani insanlar gazetecilikteki o ayrıma çok fazla varamıyor.
Evet.
Yani bir gazeteci haberi yaparken kendi kişisel görüşünü veya e, duygusal olarak yakın olduğu ideoloji veya partiyi bir kenara bırakır, öyle haber yapar.
Kesinlikle.
Yani objektif bir şekilde, nesnel bir şekilde haberini sunar.
Katılıyorum. Olması gereken o.
Ama e, köşe yazısı olduğunda veya bir yerde çıkıp yorum yaptığında kendi kişisel görüşünü özgür bir şekilde söyleyebilir. Bu da ayrıca ayrı gazetecinin ayrı bir yönü.
Öyle öyle ben ben mesela köşe yazılarımı artık hani bir süredir yazmıyorum ama yani yazsam bir dert, yazmasam bir dert. Neticede bir, bir yandan gazeteci kimliğimiz de var ama bu ikisinin ayrımına varamadıkları için problem yaşanabilir diye düşünüyorum. Ee, sonuçta bu memleketteyiz ve küçük bir şehirdeyiz. Ee, birilerinin böyle e, sırf farklı şekilde algılasın ya da bir algı oluştursun diye de bazı şeylere dikkat etmek zorunda kalıyoruz maalesef. Ee, şunu son olarak şunu söyleyeyim müsaadenle. Ee, Ben mesela örnek veriyorum. Bana karşı cephe almış veya işte beni sevmeyen, benim onu sevmediğim çok yok da hani ola ki varsa bile böyle bir haber yapılacağı zaman ben o habere müdahale etmiyorum mesela. Karışmıyorum ya da o haberi görmüyorum. Yani ben yapmıyorum o haberi mesela. Sen yapıyorsun, bir diğer arkadaşımız yapıyor falan. Ee, o anlamda da mesela o kadar hassasız ki.
Evet.
Yani acaba kişisel, kişisel bir şey olmasın ya, ben bu adam bana karşı şöyle bir şey vardı daha önce.
Yani duygu karışmasın diye kişisel görüş.
O yüzden ben bu haberi yapayım da onun hakkında şöyle yazayım diye bir haber tamamen objektif olmalı. Yani bunun ayrımına varamayan insanlar kalkıp bunun tartışmasını yapamıyor. Çünkü biz burada programda konuştuğumuz şeyleri bize ya böyle haber yaptınız. Tabii tabii sen konuştun. Haberde böyle söyledin. Hangi haberde diyorum? Ben haberde bir şey söylemiyorum diyorum. Yok yok diyor, sen haberde konuşmuşsun. Ve bunu söyleyenler hani minimum yüksek lisans mezunu ya da en azından üniversite mezunu.
Evet.
Hani şey eğitimsel olarak küçümsediğimden söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ee, hepsinin ayrı bir kıymeti var ama yani en azından okumuş, görmüş, geçirmiş insanların böyle bir tepki göstermesi de beni üzüyor. Demek ki hala ne haldeyiz, hala ne seviyedeyiz. Öyle bir hale gelmiş ki şimdi haberlerde görüyoruz. O kadar böyle övgü dolu sözler. Bazı haberleri görüyorum ya, adam şeyde haberin içinde vekil çıkartmış yani.
Evet.
Öyle bir şey, öyle övmüş.
<laughs> Evet, evet.
Yani haberi okusan şey zannedersin, milletvekili sonuçları erkenden açıklanmış.
Dün de dün de birkaç yerde vardı o tarz yer.
Ben yani sık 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 görüyorum. E şimdi öyle olunca herkesin de öyle olmasını bekliyor adamlar. Onları da anlamak lazım. Şimdi onlar da diyor ki, zannediyor ki gazetecilik öyle bir şey.
Çünkü gelmiş geçmiş bir şey var ve ona uyulmadığı zaman gazetecilik yapılmıyor diye anlıyor.
Öyle zannediyor adam. Öyle zannedildiği için zaten problem yaşıyoruz. Neyse dediğim gibi şurada az bir süre kaldı, seçimden sonra eminim bazı yaptığımız işler gözle görülecektir diye umut ediyorum.
Ben de son olarak şunu söyleyeyim. Ee, şu seçim sürecinde bazı partilerde çalışan veya bazı partilerin kazanması için çalışan e, kurum müdürleri olsun veya bazı memurların olsun. Yani ola da hükümet değişirse daha sonra nasıl pozisyon alacaklarını çok merak ediyorum. Son olarak şöyle, son olarak şöyle bitireyim ben.
Göreceğiz, göreceğiz, izleyeceğiz, izleyeceğiz.
Evet.
Yazarız, not defterimize yazarız. Kara kaplı defterim var benim.
Aynen öyle.
Ara ara şeyler, notlar alıyorum. Bazen açıp okuyorum ne yazmışım daha önce diye.
Aynen öyle.
Göreceğiz bakalım.
Evet.
Ben izliyorum. Bizim işimiz izlemek, gözlem yapmak.
Evet.
Varsa bir şey yazmak.
Yeri gelecek belki yazacağız. Hayırlısı diyelim.
Ekleyecek bir şey yoksa kapatalım.
Kapatalım.
Ee, seçimden önceki son Ne Konuşuldu programıydı. E, gündemi değerlendirdik. E, siyaset gündemi biraz yoğundu seçim dolayısıyla. E, bir sonraki programda seçimden sonra görüşmek üzere.
Hoşça kalın.